İzleyeceğiniz haberde eski havalimanı olan Sabiha Gökçen satılıyor. Neden satılıyor ve niye yabancılar satın alıyor? Sabiha Gökçen Havalimanı 4 milyar dolara yeni sahiplerine kavuşuyor. İstanbul Anadolu yakasının Pendik ilçesinde yaklaşık 200 bin metrekare kapalı alan üzerine kurulan Sabiha Gökçen Havalimanı'nın 4 milyar dolara satılacağı duyuruldu. 200 bin metrekare kapalı alan üzerine kurulan ve 31 Ekim 2009 tarihinde hizmete açılan İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'nın 4 milyar dolara satılacağı belirtiliyor. İsmini dünyanın ilk kadın savaş pilotu ve Türkiye'nin ilk kadın pilotu olan Sabiha Gökçen'den alan havalimanının temeli Şubat 1998 tarihinde atıldı. Ocak 2003 tarihinde bitirilen havalimanı toplam 550 milyon dolara imal olmuştu. 550 milyon dolara imal olan havalimanı 4 milyar dolarlık dev bir anlaşma ile yeni sahiplerine kavuşuyor. Sabiha Gökçen Havalimanı, Malezya ve BAE'nin önde gelen yatırım şirketlerinin liderliğindeki bir konsorsiyum tarafından satın alınmak üzere, Malaysia Airports Holdings Berhad'ın, MAHB, tüm hisseleri için yapılan bu teklif, yaklaşık 4 milyar dolar değerinde. Sabiha Gökçen Havalimanı için hisse başına 11 RM, 2,3 dolar teklifi geldi. Anlaşmanın tamamlanması durumunda ise Malaysia Airports Malezya borsasından çekilecek. Sabiha Gökçen Havalimanı 2023 yılında 37. 600 milyon yolcu ağırlamıştı. Satmak yerine daha güzel, üretim yapılabilecek fabrika yapılabilir, her şeyi satarsak üretim yapılamaz. Üretim olmayan bir ülke her zaman gerilemeye mahkumdur.
Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen gittiğin yerlere sırtını gel. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Yaşam dediğimiz bize sert yer. Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen gittiğin yerlere sırtını gel. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Yaşam dediğimiz bize sert yer. Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen gittiğin yerlere sırtını gel. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla.